Şimdi iş güç enerji konusundan bahsedeceğiz. Öncelikle işle başlamak istiyoruz buraya. Şimdi işe baktığımız zaman bir defa günlük anlamda yapılan işle fiziksel anlamdaki yapılan işin birbirinden farklı olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi fiziksel anlamda yapılan işte kuvvet şart ve cismin hareket etmesi gerekiyor. Bu iki temel kavram olması lazım. Ve kuvvetin de olması tek başına yeterli bir şart değil. Kuvvetin e, uygulandığı doğrultuda cismin hareket etmesi gerekiyor. O zaman e, işten bahsedecek olursak kuvvet ve alınan yolun çarpımı olarak genel olarak düşünebiliriz. Ama bir daha ekleyelim. E, kuvvet ve alınan yolun çarpımı ama kuvvet ve alınan yol aynı doğrultuda olmak zorunda olacaklar. Şimdi biz işi W harfiyle göstereceğiz. Hem skaler bir büyüklük olmuş olacak, hem türetilmiş bir büyüklük olacak. Ve işi bulmak için de bir formülümüz olacak. Zaten buraya yazdık. İşi bulmak için temel formülümüz kuvvet ve yolun çarpımı olacak. O zaman işin birimi de kendiliğinden çıkmış olacak. Kuvvetin birimi Newton'du. Alınan yolun birimi metre olmak zorunda. Ve dolayısıyla işin birimi Newton çarpı metre olmuş olacak. İşin başka bir birimi de Joule. Bunu da söylemiş olalım. Joule ileride göreceğiz. Joule enerji birimi. Dolayısıyla aslında iş ve enerji alakalı kavramlar dememiz yeterli olur şu an için. Şimdi devamına gelince şöyle diyelim. Biraz önce dedik ki e, kuvvet ve yol aynı doğrultuda olmalı. Peki değilse ne olur? Değilse şöyle bir kural ekleme, eklememiz gerekiyor. Eğer kuvvet alınan yola dik ise iş yapmaz. Bu önemli. Demek ki iş olabilecekse e, temel şart ne olmalı? Kuvvetimiz yola dik olmamalı. O zaman bunu bir örnek yapalım. Diyelim ki elimizde şöyle cisimler olsun. Bir cismimiz olsun. Ve bu cismimizi buradaki A noktasından B noktasına doğru hareket ettirdiğimizi düşünelim. Ve cismimize kuvvetler uygulayalım. F bir olsun. Şöyle bir F iki kuvveti olsun. Buradan bir F üç kuvveti olsun. Hatta F üç kuvveti ters tarafa doğru olsun. Ve bir de F dört kuvveti olsun.
Şimdi hangi kuvvetler iş yapar ya da hangi kuvvetler iş yapmaz tarzında düşünecek olursak temel mantık nedir? Kuvvet eğer alınan yola dik ise o zaman ne olacak? E, kuvvetimiz iş yapmayacak. O zaman A ve B yolu bakın X doğrultusunda, buna dik olan doğrultu Y doğrultusu olacak. O zaman Y doğrultusundaki kuvvetimiz iş yapmamış olacak. Yani burada sadece F dört kuvveti iş yapmaz. Bu bizim için şu an için yeterli. Şimdi e, bunun devamında iş hesaplanırken kuvvet ve yol birbirine paralel olmalı. Yani bunu söylememiz gerekiyor. Şimdi e, bir örnek yapalım. Örneğimiz üzerinde bir şey de anlatmaya çalışalım. Şimdi diyelim ki elimizde bir cismimiz olsun. Cismimiz M kütleli ve bu M kütleli cismimize kuvvetlerimiz etki etsin. Mesela on Newton'luk bir kuvvet. Bu yöne doğru mesela farklı bir şey yapmak istiyoruz. on iki Newton'luk bir kuvvet olsun. Yere doğru da sekiz Newton'luk bir kuvvet olsun. Ve cismimiz de buradaki A noktasından B noktasına hareket ediyor olsun. beş metre yolu boyunca. Şimdi buradaki temel noktaya dikkat edin. Şimdi cismimiz şu anda duruyor olmuş olsaydı bu şekilde hareket etmezdi. Zaten hareket var. Cisim A'dan B'ye doğru zaten gidiyor ve giderken de böyle bir kuvvet var. üç tane kuvvet etki ediyor. Bu durumda cismimizin yavaşlaması gerekiyor. Çünkü harekete zıt yönlü bir net kuvvetim var. iki Newton'luk görebiliyorum. Dolayısıyla cismimiz yavaşlayacak. Ee, ve bunu görelim. Şimdi neler olmalı? Elimizde üç tane kuvvetimiz var. Dolayısıyla bu üç tane kuvvet de ayrı ayrı iş yapacak ya da yapmayacak. Onları inceleyelim. Biz sırasıyla her bir kuvvetin yaptığı işi bulmaya çalışalım. Yani buna bir numaralı kuvvet, buna iki numaralı, buna üç numaralı kuvvet diyelim ve bir numaralı kuvvetin yaptığı işle başlayalım. Şimdi iş hesaplanırken temel mantık neydi? Kuvvet ve yolun çarpımları olması gerekirdi. Ama temel şart kuvvetimiz dik olmayacak ve paralel olmalı yola. Bakın yola paralel. O zaman kuvvetimin büyüklüğü on, gittiği yol beş. Benim yapılan işimin büyüklüğü elli Newton metre olmuş olacak. Şimdi gelelim ikinci kuvvetimize. Şimdi ikinci kuvvetimiz alınan yola dik durumda. Dolayısıyla iş yapmıyor. Peki üçüncü kuvvetimizin yaptığı işi hesaplayalım. Bakın yine alınan yola paralel olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla kuvvetimizin büyüklüğü on iki çarpı gidilen yol beş. Cevabımız da buradan altmış çıkacak. Yalnız burada bir durum var. Şimdi o durumu ekleyelim.
Yani şeklimize ekleyelim. Şimdi kuvvetimizin alınan yola ters olduğunu görebiliyoruz. Bakın on iki Newton'la alınan yol zıt yönlü. O yüzden yaptığı iş eksi işareti olacak. Sistemin enerjisini azaltmaya çalışıyor. Bunu görebileceğiz. Peki toplam yapılan iş ya da net iş ne kadardır diye bakacak olursak bunların hepsinin toplamı yani eksi on Newton metre diyebiliriz. Bakın bunu şuradan da çıkarabilirdik. Kuvvetler zıt yönlü olduğu için çıkardığımız zaman net kuvvetimiz iki, alınan yol beş, çarpımları yine eksi on Newton metre çıkacaktı. Buradan da yapabiliriz. Şimdi bir kavramdan daha bahsedelim. Şimdi biraz önce söylerken dedik ki kuvvetimiz yola dik olmalı. Peki dik değilse o zaman ne olacak? Ee, pardon, kuvvetimiz yola paralel olmalı. Bir kuvvet verelim ama paralel değil gördüğünüz gibi. Bir açısı var. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bu e, T Y T düzeyinde bir örnek değil. Bu biraz daha e, on birinci sınıf sonrası yani A Y T'ye daha yakın bir örnek mantığı olacak. Şimdi bu kuvvetin iki bileşeni var. Bunlardan bir tanesi kosinüs alfa bileşeni. Bir tanesi de sinüs alfa bileşeni. Bu kuvvet iki eksende götürmeye çalışıyor cismimizi. Şimdi cismimiz ne tarafa doğru gitsin? Mesela A'dan B'ye doğru hareket etmeye çalışsın. Şimdi şöyle dikkat edin. Bu kuvvetimiz yola dik durumda. Dolayısıyla bu kuvvetimizin iş yapma etkisi yok. Kuvvetimizin iş yapabilecek kısmı bakın kosinüs bileşeni. O zaman yapılan işin büyüklüğü nasıl bulunacak? F çarpı kosinüs alfa çarpı gittiği yolun büyüklüğü kadar olmuş olacak. Ya buradaki temel mantığa dikkat etmemiz gereken şey ne? İş için kuvvet yola dik olmamalı. Bu temel şart. İkinci temel şartımız kuvvetimiz her zaman yola paralel olmalı. Biz paralel kuvvet ile iş yapmış olacağız. Bunu söyleyelim. Ama burada bir şeye daha dikkat etmek gerekiyor. Kuvvetin birimi Newton, alınan yolun birimi de metre olmalı. Metre kısmına dikkat edelim bir daha söyleyeyim. Eğer kuvvet hareketiyle aynı yönlüyse işin işareti artı olacak. Eğer zıt işareti ise işin işareti eksi olacak. Bunu da belirtmiş olalım tekrardan. Ve ne soruluyor? Yani net iş mi soruluyor? Normal herhangi bir kuvvetin yaptığı iş mi soruluyor? Ona da tekrardan dikkat etmemiz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Şimdi elimizde bir örnek, örnek var. Baktığımız zaman ne var bu soruda? Şimdi sürtünmesi önemsiz sistemde kuvvetleri ayrı ayrı uyguluyorum ve hepsi de eşit miktarda yol aldırıyor. Buna göre işler de eşit oluyormuş. Bunlar, bundan, bunun sonrasında kuvvetleri sıralayalım. Şimdi hatırlarsak biz dedik ki kuvvetimiz yola paralel olmalı. Bakın yola paralel tek bir kuvvetim var, F Y.
Fx ve Fz paralel değil. Dolayısıyla bu Fx ve Fz'nin bileşenlerini alacağım. Ee, ve yataydaki bileşenleri kullanılacak. Yani kosinüs alfa bileşenleri kullanılacak. O zaman ben bunların yaptıkları işleri birbirine eşitleyeyim. Hani soruda birbirine işler eşit oluyor demişiz ya. Onu kullanayım. Fx için yapıyorum. Fx'in yatay bileşeni kosinüs alfa. Ne çarpı ne kadar yol aldı? X kadar yol aldı. Bu X'in yaptığı iş. Aynı şekilde Fy zaten yola paralel olduğu için onu direktmen aldık. Gittiği yola X dedik. Bu yine eşit olmalı. Z'nin de bakın kosinüs alfa bileşeni olacak. Çarpı X. Hepsi aynı yolu gidiyormuş. Ve bakın cisimlerin yolları eşit. Yapılan işler de eşit olmuş oldu artık. Peki ben bu işleri biraz toparlayayım. Hepsinde x'ler birbirini sadeleştirsin çarpım durumunda olduğu için. Ve kosinüsün temel özelliğini hatırlayalım. Kosinüs her zaman sıfır ile bir arasında bir sayı. Dolayısıyla bu sıfır ve bir arasında bir sayı olduğu için olması gereken şey ne? Olması gereken şey sayıyı küçültüyor demek. Ve sayıyı küçültüyor ve y'ye eşit oluyor. Dolayısıyla fx ve fz birbirine eşit bakın. Çünkü ikisi de aynı sayılardan oluşuyor. Kosinüs alfa var arka tarafında. Ve bunlar y'den büyük olmalı. Çünkü sayıyı küçültmüş, küçülttüğü zaman y'ye eşit olmuş. Buradaki temel mantığımız bu. Şimdi ikinci kavramımız güç kavramı olacak. Güç kavramında önemli olan şeylerden bir tanesi gücün P harfiyle gösterildiği, skaler ve türetilmiş bir büyüklük olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve temel tanımı da neymiş? Birim zamanda yapılan iş. Şimdi birim zamanda yapılan iş aslında bizi formüle götürüyor. İş bölü zaman. Bize neyi veriyor? Güç ifadesini veriyor. Şimdi biz işi bulmak için kuvvet çarpı yol yapıyorduk. Dolayısıyla kuvvet çarpı yol bölü zaman da işi yine gücü verecektir. Aslında işin bir enerji olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla enerji bölü zaman da yine bize gücü verebilir. Yani bir e, güç sorusu varsa o zaman bizim yapmamız gereken, karar vermemiz gereken hangi formülü uygulayacağız öncelikle? E, verilenleri bakıp ona göre formülümüzü değerlendireceğiz. Yalnız burada bir şey olacak. Zamanın birimi saniye olacak. Bu bizim için önemli. Tabi kilowatt saat falan diyorsa o ayrı mesele. Ama normalde gücün birimi saniye olacak. E, pardon şey zamanın birimi saniye olacak ve gücün birimi de watt olacak.
Buna dikkat edelim. Şimdi bir örnek yapalım güçle ilgili. Dediğimiz gibi aslında basit kavram, sadece hangi formülü uygulayacağıma karar vereceğim. Bunu da soruya bakarak söylüyoruz. Şimdi bakın M kütleli bir yükümüz var ve bu yükü yerden on iki metre yukarı çıkarmaya çalışan bir asansör var. Bu asansör bin iki yüz jüllük enerji harcıyor ve cismi yükü iki dakikada çıkarıyor bu noktaya. Asansörün gücünü soruyoruz. Şimdi karar vermemiz gereken gücü bulurken hangi formülü uygulayacağız? Hangi formülü uygulayacağız? Bakalım. Şimdi gittiği yol var. Harcadığı enerji var ve zaman ifadesi var. Şimdi şu iki formül arasında kalırız ama bakın burada uygulanan kuvvet yok ortalıkta. Harcanan enerjiye bakmak gerekiyor dolayısıyla. Yani güç için harcanan enerji bölü zaman ifadesini kullanacağız. Ama zamanı saniye olarak alacağımızı bir daha hatırlatalım. Harcanan enerji bin iki yüz joule. Geçen zaman iki dakika, dakika olmayacak. Saniye çevireceğiz. iki çarpı altmıştan yüz yirmi olacak bakın burası da. Gücümüzün büyüklüğü de asansörün gücü de on watt olmuş olacak. Yani temelde güç kavramında dikkat etmemiz gereken şey ne olacak? Dediğimiz gibi e, hangi formülü uygulayacağız? Bu üç tane formül üzerinde hangisi verilmiş ona bakıp formülü yerine yerleştiriyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz aslında. Şimdi devamına bakalım. Yine bir örnek var. Örneğimizde yine bir güç sorusu. altı kilogramlık bir cismi yerden yukarı çıkarmaya çalışan on saniyede sekiz metre yukarı çıkaran bir asansörden bahsediyoruz. Bu asansör cismi sabit hızla çıkarıyor ve gücünü soruyoruz. Şimdi bir önceki yaptığımız örnekte harcadığı enerji vardı. Bakın oradan olmayacak çünkü enerji yok ortalıkta. Cismin gittiği yol var. E, o zaman e, bizim formülümüzü az çok tahmin edebiliyoruz artık. Şöyle bir şekil çizelim. Bu cismimizi yerden yukarıya doğru bir kuvvetle beraber asansörümüz yukarı çıkarmaya çalışıyor sekiz metre. Ee, ve bu asansörün gücünü soruyoruz. Şimdi bununla beraber biz gücü bulmak için kuvvet çarpı gittiği yol bölü zaman yapacağız. Aslında her şey var gibi görünüyor. Zaman var on saniye. Yerden gittiği yükseklik var sekiz metre. Ortalıkta bir olmayan gördüğünüz gibi kuvvet var. Şimdi bunun içinde soruya bir bakıp şuraya dikkat etmek gerekiyor. Sabit hız. Şimdi bu sabit hız ne anlatıyor bize? Denge şartlarını hatırlatıyor. Denge şartlarında ne vardı? Cismin sabit hıza gitmesi için toplam kuvvetin sıfır olması gerekiyordu. Yani bu cisme etki eden net kuvvet sıfır olacak ki ne olsun? Cisim sabit hıza gidebilsin. Net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Peki net kuvvet nedir? Bakalım. Bu cisme bakın şu anda iki tane kuvvet etki ediyor aslına bakarsak. Bir, yere doğru cismin ağırlığı var.
G'yi on olarak alacak olursak altmış Newton. Yukarı doğru F'ye çekiyor. Dolayısıyla toplam kuvvetin sıfır olması için F kuvvetinin de buradan altmış Newton olması gerekiyor. Artık soruda bütün eksik parçaları tamamlamış olduk. Yapmamız gereken sadece yerine yerleştirmek. Kuvvet yerine altmış, gittiği yol sekiz metre, toplam on saniyede. Ve kırk sekiz watt olarak gücü bulmak. Şimdi gördüğünüz gibi basit bir kavram. Sadece dikkat edeceğimiz kısım ne olacak burada? Dikkat edeceğimiz kısım e, formülde neler var ve sabit hızda hareket olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi ben sabit hız demeyip de burada e, gücün minimum değerini sorabilirdim. Yani gücü en az kaçtır diyebilirdim. Gücü en az kaçtır dediğimiz zaman da yapmamız gereken şey şu olacaktı. E, kuvvetin minimum değerini bulmak gerekiyor. O zaman cismi yukarı çıkaracak minimum kuvvet yine altmış olurdu. O zaman da sabit hızla gitmiş olacaktı. Bunu bir hatırlamak gerekiyor. Yine aynı sonuca ulaşmış olacaktık. Yani sabit hız dediği zaman veyahut da gücü en az kaçtır dediği zaman iki, ikisi için de aynı yolu düşüneceğiz. Cismin sabit hızla gitmesini düşünüp buna göre karar vereceğiz. Şimdi diğer bir örneğimiz, bu cismimize ait bir grafik verdik. Kuvvet yol grafiği. Peki bu kuvvet yol grafiği bana ne anlatacak? Bu grafiğin altında kalan alan bana cismimizin gittiği yolu verecek. Hemen söyleyelim. F X grafiğinde altında kalan alan bize neyi verecek? Yapılan işi verecek diyeceğiz. Bu önemli. Kuvvet yol grafiğinde altta kalan alan yapılan işi verir. Daha sonra bunu başka bir şeyle bağlayabileceğiz. Tabii bu, bunun için önce enerji anlatmak gerekiyor. Ee, ama şu an için bilmemiz gereken, bu, bu bizim için yeterli. Ee, bilmemiz gereken şey kuvvet yol grafiği varsa bu grafiğin altında kalan alan bize gidilen yolu veriyor. Şimdi o zaman bu örneğimiz için yapılan işi bulalım. Kuvvet yol grafiği ve şuradaki alanları bulacağız. Bakın buradaki alanın büyüklüğü ve şuradaki alanın büyüklüğünü ayrı ayrı hesaplayalım. Şu alanın büyüklüğü bakın bir dikdörtgen şeklinde ya da bir bütün yamuk olarak hesaplayabilirsiniz. Buradaki yapılan iş yirmi çarpı yirmi dikdörtgen. Burası on büyüklüğünde unutmamak gerekiyor. Yükseklik yirmi, gidilen yol on. Üçgen olduğu için de ikiye bölmeyi unutmayalım. O zaman toplam yapılan iş dört yüz bir tarafta. Burası da yüz.
Yani beş yüz Newton metredir diyebiliriz. Ya da Joule de diyebiliriz ama henüz yani Joule demeye başlamadık. Çünkü enerjide birleştirmiyoruz henüz. Gördüğünüz gibi bu grafiklerde e, kuvvet yol grafiğinin altına kalan alanın e, yapılan iş olduğunu unutmamak gerekiyor. E, güç sorularında da hangi formülü uygulayacağımıza karar vereceğiz. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım.